İçinde bulunduğumuz hafta Ahilik Haftası olarak kutlanıyor değerli dostlar. Bu kapsamda yirmi iki yirmi sekiz Eylül arasında seksen bir ilde pek çok etkinlik düzenlenecek. Ticaret Bakanlığı ve esnaf örgütlerinin katılımlarıyla gerçekleştirilecek bu etkinliklerde nelerin yer alacağını, zengin kültürümüzün ve güçlü mirasımızın en önemli göstergelerinden biri olan ahiliğin ne olduğunu ve temel ilkelerini Diyarbakır Ticaret İl Müdürü Zafer Atik'le konuşacağız. Ahilik kültürünü yaşatmak için Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı çalışmaları soracağız. Ahiliğin hem Anadolu'daki hem Diyarbakır'daki etkilerini, günümüz tüketici haklarıyla bağlantısını, ahiliğin temel ilkelerini kendisinden dinleyeceğiz. sekiz yüz yıl öncesinden günümüze yapacağımız bu yolculuk için radyolarınızın başından ayrılmayın. Hakla sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlakla çalışıp bizi geçen bizdendir. Böyle diyordu Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran-ı Veli. Ahilik kültürünü yansıtan bu sözler sadece ahiler için değil, toplum içinde bir rehber niteliğindeydi. Değerli dostlar, Ahilik Haftası'nda bu önemli teşkilatı on üçüncü yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla günümüze uzanan koca bir çınar olan ahiliği konuşacağız bugün. Selçuklularla başlayan, Osmanlı'nın kuruluşunda önemli rol oynayan ve günümüzde de izlerini bulabileceğimiz önemli bir teşkilat ahilik. Sosyal, kültürel, siyasal, dini ve askeri görevler üstlenen Ahilik Teşkilatı'nın geçmişte üstlendiği görevleri bugün pek çok esnaf ve sanatkar teşkilatı, Türk Standartları Enstitüsü gibi kuruluşlar yerine getiriyor. Kaynağını Kur'an'dan alan ahilik ilkeleri, kin ve nefrete engel olmuş, barış ve huzurun büyümesine katkı sağlamıştır. Ahiler gündelik hayatın tümünü kapsayan ilkeleriyle topluma örnek birer insan olmuş, Anadolu'nun kalkınmasına öncülük etmiştir. Bugün halen kullandığımız püf noktası ve papucu dama atılmak gibi deyimlerin kökeninde de ahilik yer alıyor. Ahiliğin günümüzdeki yansımaları sadece deyimler değil. Bugün hala yaşayan benzer meslek gruplarının yer aldığı çarşılar da ahilik kültüründen miras. Bazı çarşılarda ahi duası geleneği halen devam ediyor. Söz ahilik duasından açılmışken biz de bu güzel duayı prodüktörümüz Fatih Yılmaz'dan dinleyelim.
Ya Rabbi, Cümlemizi darlıktan, bereketsizlikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, hak yemekten, kul hakkına tecavüz etmekten muhafaza eyle. Bizleri açlık, yokluk, kıtlık, kuraklık, arazi ve semavi musibetlerden koru. Kanaat etmeyi, gönlü zengin, gözü tok olabilmeyi, hayırda yarışmayı, veren el olmayı nasip eyle. Rızkımız gökte ise yere indir, yer altındaysa yeryüzüne çıkar. Uzakta ise yakınlaştır, zorsa kolaylaştır. Rızkımızı temiz ve helal eyle Allah'ım. Ey Allah'ım! Esnafımızı alırken satanı gözeten, satarken alanı gözeten, eksik ölçüp yanlış tartmayan, doğru ve güvenilir kimselerden eyle. İsraftan, cimrilikten, azgınlıktan, korkaklıktan, acizlikten, tembellikten, ahlaksızlıktan, haddi aşmaktan sana sığınırız Ya Rabbi. Bizleri nefsine uyarak kötülük işleyenlerden eyleme, kesata uğratma. Ey kainata yön veren Yüce Rabbimiz! Milletimizi ve vatanımızı her türlü afet ve musibetten koru. Devletimize ve milletimize birlik, dirlik ve düzen bahşeyle. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda nasip eyle Ya Rabbi.
Biz de bu güzel duaya amin diyelim. Ahilikten kısaca bahsettik, deyimleriyle, çarşılarıyla, duasıyla ahiliğin halen yaşadığını söyledik. Şimdi de konuğumuzla ahiliği konuşacağız değerli dostlar. Ahilik nedir? Ahiliğin değerlerini günümüze taşımak ve yaşatmak için Ticaret Bakanlığı neler yapıyor? Günümüz tüketici hakları ile ahilik arasında nasıl bir ilişki var? Tüm bunları Diyarbakır Ticaret İl Müdürü Zafer Atik'ten dinliyoruz. Sayın Atik, Günaydın Türkiye'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahilik haftasındayız. Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı çalışmalardan elbette bahsedeceğiz ama öncelikle bir ahiliği konuşalım. Kısaca anlatır mısınız bize ahiliği?
Tabii. Ahilik on üçüncü yüzyılda Anadolu'da ortaya çıkan hem mesleki hem ahlaki bir teşkilattır. Esnaf ve sanatkarların mesleki gelişimini, dürüst ticareti, yardımlaşmayı ve kardeşliği esas alır. Eline, beline, diline sahip ol düsturuyla hem iş hayatını hem toplumsal hayatı düzenlemiştir. Ahilik, Anadolu'nun toplumsal, ekonomik ve kültürel dokusunun şekillenmesinde önemli rol oynayan bir değerler sistemidir. Bu değerler sisteminin temelinde yatan fütüvet kavramı ve bu kavramın teorik çerçevesini oluşturan fütüvetnameler, Tarihsel süreç içerisinde ahiliğin etik, sosyal ve mesleki boyutlarını biçimlendirmiştir. Anadolu'da Ahi Evran-ı Veli'nin fütüvet anlayışını sistematik bir hale getirmesiyle vücut bulan ahilik, on üçüncü yüzyıldan itibaren dini, içtimai hayatımızın vazgeçilmez bir unsuru olarak köylüsünden kentlisine tüm Anadolu insanının yaşamını şekillendirmiştir. Temelde iş ve meslek ahlakına yönelik bir teşkilat olarak karşımıza çıkan ahilik, toplumsal hayatta bir uyanış oluşturmasının yanı sıra inançlı, ahlaklı, diğergam, sosyal dayanışma ve yardımlaşmaya önem veren işbirliği ruhuyla vatanperver bireyler yetiştirmek suretiyle de milli birlik ve bütünlüğün tesisinde önemli bir rol oynamıştır.
Ticaret Bakanlığı'nın ahilik değerlerini günümüze taşımak, bugünün dünyasında ahiliği yaşatmak için yaptığı çalışmalar var. Biz bu çalışmaları dinlemek isteriz sizden.
Ahilik kültürünün gelecek kuşaklara aktarılması bakanlığımızca da önem verilen konular arasında yer almaktadır. Bakanlığımız ahilik geleneğinin ülkemizde yaşatılması, geliştirilmesi ve gelecek nesillere aktarılması amacıyla faaliyetlerini Ahilik Haftası Kutlamaları Yönetmeliği kapsamında sürdürmektedir. Bu yönetmelik kutlamaların tarih, yer, içerik ve uygulama esaslarını belirleyerek ahilik kültürünün ulusal düzeyde planlı ve kurumsal bir şekilde kutlanmasını sağlamaktadır. Yine bu yönetmelik çerçevesinde Ahilik Haftası kutlamaları Merkez Yürütme Kurulu kurulmuş olup bu kurul ülke genelinde yapılacak program ve etkinlikleri belirlemekte. İllerdeki ticaret il müdürlükleri ile meslek kuruluşlarımız da yerel uygulamadan sorumlu olmaktadır. Kutlamaların zaman ve mekanına karar verilirken ahiliğin doğduğu yer olan Kırşehir esas alınmakta ve program Kırşehir merkezli olmak üzere seksen bir ilimize yayılmaktadır. Eylül ayının üçüncü haftasında gerçekleştirilen Ahilik Haftası etkinlikleri Ticaret Bakanlığımızın koordinasyonunda esnaf ve sanatkar teşkilatları, belediyeler, üniversiteler, odalar ve diğer kamu kurumlarıyla işbirliği içinde planlanmakta. Böylece hem yerelde hem de ulusal ölçekte geniş bir sahiplenme ve katılım sağlanmaktadır.
Peki Ticaret Bakanlığı Ahilik Haftası kapsamında ne tür etkinlikler düzenliyor?
Bakanlığımızın Ahilik Haftası kapsamında yürüttüğü etkinlikler de çok yönlüdür. Resmi törenler, kortej yürüyüşleri, ahi duası ve açılış programları, yılın ahisi, kalfası ve çırağı seçilerek mesleki ahlak, usta çırak geleneği ve sosyal sorumluluk değerlerini benimsemiş kişilerin ödüllendirilmesi, üniversiteler ve bilim insanları ile ortaklaşa düzenlenen sempozyum, panel ve konferansla ahilik kültürünün akademik olarak incelenmesi ve günümüz ekonomik sosyal hayatıyla bağlantısının tartışılması, halk oyunları, konserler, tiyatro gösterileri, yöresel yemek yarışmaları, çocuk ve gençlere yönelik bilinçlendirme ve eğitim programları gibi kültürel etkinlikler de yapılmaktadır. El sanatları, zanaatkarlık ve mesleki becerileri öne çıkaran sergi, fuar ve kermesler yapılmaktadır.
Bu etkinliklerin her biri ahiliğin ahlaki değerlerini, dayanışma ruhunu, meslek etiğini ve toplumsal sorumluluk bilincini yeni kuşaklara aktarmayı hedeflemektedir. Ayrıca Ahilik Haftası etkinlikleri aracılığıyla yerel esnafın tanıtılması, mesleki becerilerin görünür kılınması ve kentlerin kültürel mirastan da öne çıkarılması sağlanmaktadır. Bakanlığımız bu bütüncül yaklaşımıyla ahilik kültürünü sadece bir hafta boyunca hatırlanan bir gelenek olmaktan çıkarıp yıl boyu sürdürülen eğitim, farkındalık ve tanıtım faaliyetleriyle toplumun tüm kesimlerine ulaştırmayı amaçlamaktadır. Böylelikle ahiliğin temel değerleri olan dürüstlük, dayanışma, kalite, meslek ahlakı ve toplumsal sorumluluk yeniden canlandırılarak hem esnaf ve sanatkarlarımızın hem de genç kuşakların ekonomik ve sosyal hayata daha etik ve sürdürülebilir bir çerçevede katılması sağlanmaktadır.
Ahiliğin Anadolu'daki etkilerini ve Ticaret Bakanlığı'nın ahiliği günümüze taşımak için yaptığı çalışmaları konuştuk. Şimdi de Ahilik Teşkilatı'nın Diyarbakır'da nasıl bir etkisi oldu? Onu konuşalım.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Tarih boyunca önemli ticaret yollarının kavşağında yer alan Diyarbakır, stratejik konumu sayesinde kültürel ve ekonomik açıdan daima canlı bir şehir olmuştur. altı yüz otuz dokuz yılında gerçekleşen Diyarbakır'ın fethinin ardından şehrin kalbi olan Ulu Cami çevresinde ahilik teşkilatına dayalı esnaf yapıları oluşmaya başlamıştır. Bu yapı yalnızca bir ekonomik örgütlenme değil, aynı zamanda güçlü bir sosyal dayanışma modelidir. Günümüzde de izlerine rastlayabileceğimiz bu geleneksel yapı Sur içindeki çarşılarda hala yaşanmaktadır. Peynirciler Çarşısı, Bakırcılar Çarşısı gibi mesleki kümelenmeler ahilik geleneğinin modern iz düşümleri olarak değerlendirilebilir. Bu kümeler sadece üretim ve ticaretin değil, aynı zamanda toplumsal düzenin ve ahlaki değerlerin de taşıyıcısı olmuştur. Ahilik Diyarbakır'da sadece esnafın ticari faaliyetlerini düzenlemekle kalmamış, çarşı pazarın nizamını korumuş, haksız kazançları önlemiş ve ihtiyaç sahiplerine yardım ederek toplumsal adaleti sağlamaya çalışmıştır. Bu sayede şehirde güven temelli bir ticaret kültürü gelişmiş, esnaf sanatkar sadece mal ve hizmet üreten değil, aynı zamanda ahlaki sorumluluk taşıyan bir birey olarak toplumda yer bulmuştur. Bu köklü gelenek günümüz esnaf ve zanaatkarları için de bir rehber niteliğindedir. Diyarbakır'da ticaretin tarihi gelişimi ahilik kültürünün şekillendirdiği bu güçlü zemin üzerinde yükselmiştir. Tabii şunu da ifade etmem lazım. Ahilik kültürü esnaflarımız arasında halen canlı bir şekilde yaşamaktadır. Elbette bu anlamda çok örnek verilebilir ama daha dün yaşadığım bir olayı paylaşmak isterim. Çocuğumun okul alışverişi için bir giyim mağazasına girdiğimde bir vatandaş ihtiyaç sahibi bir çocuğa okul kıyafetleri almak için esnafla pazarlık yapıyordu. Bu sırada esnaf da benim de bir katkım olsun diyerek bir okul çantası hediye etti. İşte bu Diyarbakır'daki ahiliğin ne kadar canlı, derin ve günlük hayatta somut olarak yaşandığını gösteriyor. Ahilik sadece bir ticaret geleneği değil, aynı zamanda insanların birbirine olan saygısı, dayanışma arzusu ve toplum bilinci olarak hayat buluyor. Bir vatandaşın ihtiyaç sahibi bir çocuğun eğitimine katkı sağlaması arzusu, esnafımızın kendi inisiyatifiyle bir hediye vermesi ahiliğin hala yaşatıldığını gözler önüne seriyor. Bugün de esnafımızın müşteri veli nimetimizdir anlayışını sürdürmesi, dürüst ticaret yapması, paylaşmayı ve yardımlaşmayı ihmal etmemesi işte bu ruhun devam ettiğini gösteriyor.
Ahiliğin en önemli ilkeleri nelerdir?
En önemli ilkeler dürüstlük, helal kazanç, misafire hürmet, ihtiyaç sahibine yardım ve meslekte ustaya, çırağa hakkını vermektir. Ahilikte rekabet değil, dayanışma vardır.
Ahilik Haftası kapsamında seksen bir ilde yapılacak çalışmalardan genel olarak bahsetmiştiniz. Peki Diyarbakır özelinde ne tür etkinlikler olacak?
Şöyle başlayabilirim. Meslek odaları ile beraber etkinlikler, Dicle Üniversitemiz ile birlikte ahilik üzerine paneller yapıyoruz. Esnaf Odaları Birliğimiz ve Ahilik Komitemiz ile beraber Diyarbakır'da belirlediğimiz yılın ahisi, kalfası ve çırağı ile Diyarbakır Valimiz Sayın Murat Zorluoğlu'nu ziyaretimiz ile birlikte ahilik haftamız başlayacak olup esnaf ziyaretleri, camilerde ahi dualarının okutulması ve üniversitemizde Uygulamalı Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bahar Burtan Doğan hocamızın moderatörlüğünde Ahi Evran'dan Yapay Zekaya, Dijital Çağda Değerlerin Buluşması panelini gerçekleştireceğiz. Çok güzel bir program olacak. Öğrencilerimiz, esnaflarımız, kamu kurumlarımızın temsilcileri S T K'larda katılım sağlayacaklar. Buradan yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş Perşembe günü saat on üç otuzda Dicle Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kongre Salonu'nda yapılacak olan programa vatandaşlarımızı da davet ediyoruz. Amacımız ahilik kültürünü sadece tarihi bir miras olarak değil, bugünün ticari hayatına yön veren bir değerler bütünü olarak yaşatmak, gençlerimize ve esnaflarımıza aktararak geleceğe taşımaktır.
Ahilikle günümüz tüketici hakları arasında bir bağ var mı?
Kesinlikle var. Ahilik tüketiciyi korumayı çok önceden öngörmüş bir sistemdi. Bozuk mal satmak, ölçüde, tartıda hile yapmak kesinlikle yasaktı. Bugün tüketici mevzuatında da aynı prensipler korunuyor. Yani ahiliğin adalet anlayışı günümüz hukuk sisteminde de yaşamaya devam ediyor.
Sayın Atik, programa katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar ve kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun. Bizlere ahiliği anlatma fırsatı verdiğiniz için T R T G A B Diyarbakır Radyosu'na teşekkür ediyor. Kıymetli T R T Radyo bir dinleyicilerine de en içten selam ve muhabbet.